Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür kriptoda sert hareketler oldu. Piyasada fiyatların yükselmesine alışmıştık. İşte 2 gündür düşüyor. Öyle bir durum var. Bugün biraz onlardan konuşalım. Piyasa niye düştü? Biraz ondan bahsedeceğim. Bir de daha sonra da hani şu kripto konusunda kendimizi nasıl geliştiririz konusunu ele alacağım. Şimdi önce şeyle başlayalım. Biz Bitcoin grafiğini görüyoruz. Şu 50 binlerden 73 binlere kadar gelmiştik. Ama 73 bini aşamadık bir türlü. Yani denedik denedik böyle 3-4 gün aşılamadı. Ne oldu? Momentum azaldı. Momentum azalınca da satışlar geldi. Bu satışlar periyodik olarak geliyor. Böyle biraz şeyler birikiyor. Yani kendi sermayesinin taşıyabileceğinin çok üzerinde yük yüklenen bazı yatırımcılar var. Yüksek kaldıraç kullanan. Bunlar da görünüyor zaten platformlarda. Orada biraz birikim olduğu zaman balinalar geliyorlar. Böyle güzel kolay lokma onları hop oradan satışlar, sert satışlar oluyor ve bayağı ciddi likiditasyonlar oluyor. Dolayısıyla yüksek kaldıraçlı pozisyonların önemli bir kısmı ortadan kalkmış oldu. Bir sebebini bu olarak değerlendirebiliriz. Bir de onun dışında çok hızlı yükselmişti. Tabii ki bu kadar hızlı yükselişte kar satışı yapmak isteyenler de çıkabilir. Hani normal beklediğimiz düzeltmeler geldi. Biz 73 bine yeniden 73 binin üzerine çıkmadığımız sürece hani bu iklim devam edebilir. Bu böyle biraz daha işte satışların ağırlıkta olduğu iklim devam edebilir. Hani böyle şeyleri çok bilebilmek, %100 bilebilmek mümkün değil ama fikir yürütüyoruz. Şuraya ben bir Fibonacci çizdim. %50 geri çekilme seviyesine gelebilir. Öyle olursa, şimdi burada bayağı bir oyalanmış buralarda. Bu 62 bin civarında, 60, 61, 62 bin o civarlarda. Öyle olabilir. Ya da 61.8'e gelebilir. Yani orada tutunamazsa yani bu seviyeler destek seviyeleri olabilir. Onun dışında eğer 73 bini kırabilirse evet artık yukarı gitmeye devam ediyoruz gibi bir düşünce düşünebiliriz. Böyle durumlar.
Biraz şey oldu. Rotasyon Bitcoin'di, Ethereum oldu. Sonra işte böyle meme coin'ler, AI coin'ler. Son dönemde de öncesinde Solana vardı. Yeniden Solana, BNB, Avalanche böyle başaltı coin'lerinde bir hareket görüyoruz şu anda. Ama benim hani stratejim, daha önceki videolarımda da bahsettim. Biraz sağlam gidiyorum. Bitcoin ve Ethereum ağırlıklı gidiyorum. Kredi yok, kaldıraç yok. Bu düzeltmeler falan, çünkü makro tarafa da baktığınız zaman makro tarafta da çok şey değil. Çok böyle durum destekleyici değil. Mesela krediyle işlem yapacaksınız. Bugün AV'ye girdim, baktım. Şeyler, fonlama oranları %8, %10, %12. Yani bu orandan bir şey fonlayıp da bir iş yürütmek zor. Yüksek faiz ortamı çok kriptoya uygun değil ama bir momentum var. Bir momentum oluştu. Onun için altcoin'lerde bir kısmı en azından ilerledi. Ama ben her zaman hani temkinli tarafta durmayı tercih ediyorum. Piyasanın durumu böyle ama yeniden 73 binin üzerine çıkarsak o zaman coşku geri gelebilir. Hani ona da bir şey söylemiyorum. Bu şey, hani buradaki şeyleri kesinlikle bilebilmek de mümkün değil. Ancak olasılıklar üzerinden fikir yürütebiliyoruz. Hani özetle söyleyeceğim şu 62 bin seviyesi biraz daha geri çekilmeler devam ederse bir direnç olabilir. Veya onun altında 59 binde bir direnç bizler için olabilir. O kadarını söylemiş olayım ve bugünün diğer daha geniş konusuna geçeyim. Şimdi kripto konusunda kendimizi nasıl yetiştireceğiz? Yani teorik bilgileri tabii ki sahip olmamız gerekiyor ama ben şeyi daha çok önemsiyorum. Deneyimlemek, yani bir şeyi bizzat deneyimlemek, yapmak. Biz ne yapabiliriz yatırımcı olarak? Öncelikle bir merkezi borsaya bir para göndeririz. Oradan bir coin alabiliriz. Bu ilk aşama. En yaygın bilinen aşama bu. Yani. Şimdi kriptonun çok böyle milyonlarla ifade edilen yatırımcılarından söz ediliyor ama bu yatırımcıların %90'ı burada. Merkezi borsaya para gönderdim, kripto aldım, kripto sattım. Ama bunun bir ötesinde, yani bu dünyayı tanımak istiyorsak geçmemiz gerekiyor. Nedir o? İşte bir kendimize, cep telefonumuza ya da Bilgisayarımıza bir cüzdan kurup, hani dijital ortamda bir cüzdan kurup o cüzdanla işlem yapmak. İşte nedir? MetaMask cüzdanı. Ethereum uygulamaları için, Avalanche için MetaMask cüzdanı. Ya da Solana için işte Phantom cüzdanı gibi. Bu cüzdanlardan bir tanesini kurup merkezi borsadan diyelim ki Phantom cüzdanını kurduk. Solana'mızı, az bir Solana'yı merkezi borsadan bu kurduğumuz cüzdana gönderdik. O cüzdan üzerinde işlemler yaptık. Diyelim ki bir şey aldık, sattık. Bir merkeziyetsiz finans uygulamasını kullandık. Bu o zaman gerçekten hani blok zinciri üzerinde işlem yapmış oluyoruz ve onun iyi yönlerini de görüyoruz. Hani kötü yönlerini de görüyoruz. Yani sınırlamalarını da görüyoruz, avantajlarını da görüyoruz. Böyle bir işlem yaptığımız zaman yani bizim bir MetaMask cüzdanımız veya bir işte Phantom cüzdanımız olmalı ki hani bir şeyler yapalım. Bunu yapalım ki blok zinciri üzerinde işlem yapalım. Nedir? İşte stake ettim, stake geliri elde ettim. Stake ettim, airdrop kazandım gibi şeyler var. Senaryolar, bir sürü senaryolar var. İşte gittim Ethereum'u bir diyelim ki bir şey Ethereum Layer 2 ağına gönderdim. Orada stake ettim, airdrop kazandım gibi senaryolardan söz ediyorum. Bu olabilir. Bunun dışında ne olabilir? Bir soğuk cüzdan kurmak olabilir. Biz şimdi hani biliyoruz ki biz uzun vadeli tutacağımız coinlerimizi soğuk cüzdanda tutmalıyız. Borsada tutmak çok güvenli değil. Her ne kadar Türkiye'deki borsalar, yani en azından büyükleri güvenilir olsa da yani geçtiğimiz ayı sezonunda FTX battı. Dünyanın en iyi, en büyük ikinci borsasıydı. Öyle olduğu için hani şey bizde dursun. Coin'imiz bizde dursun. Soğuk cüzdan. Ne var işte markaları? Trezor var. Yani en ünlü markaları. Ledger var. Bunların çeşitli modelleri var. İnternetten sipariş ediyoruz. Onun bir uygulaması var. Ya cep telefonuna ya laptopumuza kuruyoruz. Onu da işte o cihazı da bağlıyoruz şeyimize, bilgisayarımıza.
Böylece onun üzerinde ona gönderiyoruz coin'imizi. Böyle işlem yapıyoruz. Yani bu da bir aşama. Sonra yine bu hani non-custodial cüzdandan, MetaMask'tan filan bahsettim. Bununla DeFi işlemi yapmak. Mesela geçen 2021 boğasında Türkiye'de şey çok kullanıldı. Bayağı bir on binlerce insan PancakeSwap'tan işlem yaptı mesela. O zaman PancakeSwap şeydi, gündemdeydi. Böyle bir topluluk var. Şimdilerde de böyle işte Solana'da işlem yapıp airdrop kazanayım, işte Ethereum airdropları kovalayıp Layer 2'lerde işlem yapayım, airdrop kazanayım gibi senaryoları kovalayanlar da var. Ayrıca tabii ki merkeziyetsiz finans uygulamaları üzerinde işlem yapanlar da vardır. İşte NFT alacağım, satacağım. Bunun için işte ne olması gerekiyor? Yine bir MetaMask gibi, Phantom gibi bir cüzdanım olması gerekiyor ki bu işlemleri yapabileyim. Bu non-custodial cüzdanlar soğuk cüzdanla etkileşimli de kullanılabiliyor birlikte. Yani onu onayını soğuk cüzdanla yapmak gibi güvenlik açısından. Böyle bir aşama olabilir. Bu launchpad'ler var. İşte Binance üzerinde de var. Başka launchpad'ler de var. Böyle hani halka arzın yapıldığı, yeni coinlerin çıktığı. İşte oradan bir coin almak. Mesela benim hiç tecrübemin olmadığı bir alan. Burada böyle bir aşamalar var ama yani ille birisi ötekisinden önce gelecek, sonra gelecek. Hani çok sert bir hiyerarşi yok burada. Ben öylesine yazdım. Hani bir fikir vermek açısından söyledim. Yani bunlar şimdi hani pratikte yapılabilecek şeyler. Teoride ne yapmalıyız? Yani ne tür bilgilere ihtiyacımız var? Hani daha önce de videolarımda söyledim. Teknik analiz tabii ki yani ilk akla gelen teknik analiz. Teknik analiz bilmek gerekiyor. Yani şöyle kısa ve orta vadeli işlem yapacaksak. Ya ben Bitcoin alırım, evladiyelik koyarım kenara dursun. Ethereum alırım, evladiyelik dursun. Almam, satmam. Ha, öyle diyorsak tamam yani. O zaman teknik analiz orada bile faydası olur ya. Ne zaman alayım, ne zaman satayım tarafında. Ama hani özünde yani teknik analizde biraz bilmek gerekiyor. Bu konuda benim yaptığım videolar da var. Başka başka videolar da var. Türkçe kaynaklar, İngilizce kaynaklar. Ücretli kurslar var. Ücretsizler var. Yani çok çeşitli alternatif var. Yeter ki hani odaklanalım, zaman ayıralım. Çok da böyle atla deve bir iş değil yani.
Odaklanırsa, hani eğitimli bir insan odaklanırsa şöyle bir 6 ay falan bu konuya çok iyi mesai harcar, kafa yorarsa epeyce bir mesafe kat eder diye düşünüyorum. Teknik analiz kısmı var. Onun dışında hani böyle genel olarak bir başlıca ağları tanımak. Bitcoin nedir, nasıl çalışır? Ethereum nedir, nasıl çalışır? Solana nedir, nasıl çalışır? Avalanche nedir, nasıl çalışır? Gibi. Bunlara genel böyle bir şey kültürüne, blok zinciri kültürüne sahip olmak gerekiyor. Token ekonomisini bilmek önemli bir şey. Kripto yatırımcısı olacaksak token ekonomisini iyi bileceğiz. Tokenların enflasyonu ne kadar işte filan, yakında arz tarafı ne kadar artacak gibi kısımlar. Makroekonomi bilmek gerekiyor biraz. Ya da yani ille de makroekonomi uzmanı olmak değil de makroekonomik koşulları takip etmek, bu konuda bir şeyleri dinlemek. İşte çünkü o da likiditeyi etkiliyor. Likidite de kriptoyu etkiliyor. Öyle bir tarafı var. Hani gerçi kripto coştuğu zaman hiçbir şey onu etkilemiyor da şu anda orada değiliz daha. Yani o derecede büyük bir coşkuya henüz ulaşamadık. Onun için likidite de etkiliyor. Şey var. Ayrıca hani her bir başlıca projeler, kriptonun kategorileri mesela. Hani bunlar teorik bilgiler. Kategorilerden kastım merkeziyetsiz finans, işte NFT'ler, meme coin'ler, işte her bir sektörün kendi dinamikleri, özellikleri filan gibi bilgiler. Hani genel böyle bir resim ortaya koymak istiyorum. Bu videoda vurgulamak istediğim kısım işin pratiği kısmıydı. Yani pratik yapmak, pratikte bunları uygulamak. Çünkü uyguladığımız zaman somutlaşacak. Burada yani neyle neyi alıyorum, neyi satıyorum. O da biraz daha insanın zihninde oturuyor. Böyle durumlar. Hani çok daha fazla şeyler konuşulabilir ama çok da uzatmayalım. Videoyu takip edilebilir sürede tutalım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızı da yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın.